Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Call of Duty Modern Warfare ikiye devam ediyoruz. E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son e, ne yaptığımızı açıkçası ben de pek hatırlamıyorum. Ee, kanala da video gelmeyeli yaklaşık iki üç gün oldu. İnternetle alakalı bir sıkıntı var. Hatta hala şu an devam etmekte. E, o yüzden e, videolar birkaç günlüğüne yoktu ama e, bakalım bir şekilde halletmeye çalışacağım artık. E, şuradan görev seçimi diyelim ve arı kovanında kalmışız. Aynen, Raptor Kod adlı kişiyi korumuştuk. Deneyimli de oynamışız. Ee, okey, deneyimli de devam edelim. <coughs> Evet, hadi bakalım. Bu arada e, neyse şurası geçsin, ondan sonra söyleyeyim.
I can't get anyone on the horn.
War has been brought to the shores of the United States.
Troops already stretched to the breaking point.
The Russians must have copied the A C S module. Got the key to every lock in America.
And they're killing a thousand Americans for every dead civilian in Moscow. Looks like we're all out of friends.
I know a guy. Let's find a payphone, if they still exist.
All we got out of Rojas is that the only guy Makarov hates worse than Americans is locked up in a gulag.
That's all we've got. If this con's the bait to catch that psychopath, let's hang him from a tree.
<laughs> İbret alem için dar ağacında sallandıracağız.
Sir, the militia's closing in. Almost two hundred.
Arı kovanı. Çavuş Gary Roach Sanderson. Task Force one four one. Ee, orası bitsin, bir şey söyleyeceğim demiştim. Ee, onu da söyleyeyim. yüz aboneye ulaştık. Ee, gerçekten abone olan e, herkese e, çok teşekkür ederim. Abone olup kanalı destekleyen, e, ayrıyetten abone olmayan e, ama yine de videoları izlenip beğenen bütün herkese e, çok teşekkür ederim. İlk başta bunu da buradan e, belirteyim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Destek sağlayacakmışız.
Nikolai, we're at the top of the favela surrounded by militia.
Adamı da asmışız buraya.
Bring the chopper to the market. Do you copy? Over.
Ni-
Everyone get ready. Lock and load. Let's do this!
Nikolay ile iletişime geçtik. Hiç kimseyle iletişime geçemiyorduk merkezle.
We're getting into the helicopter. Head through the gate to the market.
Ve biz de Nikolay ile iletişime geçtik. Benim mouse'um niye bu kadar yavaş dönüyor? Ee, bir saniye. Şu fare hassasiyeti niye bu kadar düşük ya? Şöyle yapsam. Ha tamam.
Contact!
Çatılarda mı? Allah. Peki benim kimseyi görememem. Ay vuruldum. Aha. Şey buldum. Bir. Ay. Dur kız, kıpırdama, vuramıyorum. Ay. Vuruldum. Vuruldum. Şimdi öleceğim. Ya, ya bir saniye ben niye Ay oynayamıyorum. Durun. Şu klavyenin yerini bir değiştireceğim. Şunu şuradan kaldıracağım şu an. Evet, kendime yer açtım. Şimdi daha iyiyim. Orada birisi mi var? Vallahi varmış. Siz bana buradan mı sıkıyorsunuz? Roket mi? Ben kimseyi göremiyorum ya. Cover me mi? Asıl sen beni koru. Aha. Soldaki gecekondudan milisler geliyormuş. Allah, mermi bitti. Hadi hadi hadi. İntel, intel almadık. Neyse. Ay. Aha buldum. İntel arasam mı aramasam mı kararsız kaldım ama aramayacağım. Onlar bir savaşa dursun. Ben bir şey bakacağım. Bu Call of Duty videolarını kaç dakikalık yapıyordum ben? Abi hiçbir şeye bakmadan video da aldım. Unutmuşum video çekmeyi. Durun. İşte otuz altı, otuz üç, otuz beş dakika civarı yapıyormuşuz. Allah Allah. Ha, iki bölüm oynuyordum galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Çıkar kafanı. İlla dalacağız ha. Görmedim. Tekerlekle bir bütün olmuş adeta.
Aç tepede. Çok güzel atmışım flaşı var ya. Sokaklardan pa- Allah! Pazara doğru gitmemiz gerekiyormuş. Sen ölmedin mi ya? Oo, headshot. Ay. Ay ay. Çok güzel destek koruma ateşi sağlıyorsunuz bana ya. Destek sağlaymış. Biraz da o bana destek sağlasın. Aha gördüm seni. Ay son mermim. Allah! Bomba. Uf. Karşı ateş mi aç? Allah. Ben hiç kimseyi göremiyorum ya. Aha uçak. Patlayacak araç şimdi. Arkada kime sıkıyorsunuz? Ay. Bir kişi vallahi bizi var ya mahvediyordu. Al şu önümdekine. Dağılalım mı? Ay yazık, tavuğu da vurdum. Bunun arkasından birisi sıkıyor ama.
Ay öleceğim. Kapıdan ge- Allah. Ay, öleceğim. Vallahi öleceğim. Şarjör öyle bir anda bitiyor ki. Hoho, ikisini de aldım. Niye topuklarına sıkıyorum ben de bilmiyorum. Hı hı. Aa. Geldik geldik. Wow. Of. Nereye gittin ya? Ben de altyazıları okumadım. Intel'de hiç arayamayacağım şimdi. Ben çıktım. Allah gidiyordum ha. Bak bak kim itiyor beni? Ha gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Buyur canım. Evet ben de görüyor biliyorum. Daha defter bir şeyler diyor. Koş. Nasıl çıkayım çatıya? Aha dur çıkıyorum. Çıktım. otuz saniye mi? Geldim. Oğlum. Ay hepsi peşimde. İntihar var mıydı? Aklım hala orada. Allah aşkına yürüyün git gidelim şuradan ya. Buranın aynen buradan başka neresi olursa.
Vallahi postu deldiriyorduk. <coughs>
Someone turn off that damn T V. My task force is out of the country. I'm commandeering your unit, Sergeant Foley.
Yes, sir. All yours, sir.
I've requisitioned a Stryker from the eighth Armored.
Honey Badger's a mean bitch, sir.
She'll walk you in. The Russians are burning through our defenses and our intel. Can't let them take this corner.
Just plant it on the map, sir.
Hadi gidip durduralım o halde.
They won't take it.
Oyundaki şu müzikler öyle bir gaza getiriyor ki insanı var ya. Akın. Ramirez. Amerika'dayız. Tabancam var. Sokaktan çekilip nereye gideceğim?
Badger one holding position.
Ya nereye gideyim? Bu dört ne bende?
Roger, attacking your target.
Ha, okey. Unutmuşum bak bunu. Orada birisi mi var?
Badger one to Hunter two, target destroyed.
Hacı şuraya saldırsana, ben şuradan geçeyim gideyim.
Badger one engaging yellow house.
Ay. Ha Emma. Gri ev mi?
Thanks for the assist, Hunter two one. Badger one to Hunter two, target area suppressed.
Neden bilmiyorum, tabancayla dalasım <laughs> geliyor. Aha şurası.
Copy, targeting infantry at the gray house.
Badger one to Hunter two, target area suppressed. Stand clear, we're rolling.
Ay! Hem araba patlayacak hem birisi sıkıyor bana. Ey maşallah. Onbaşım. Şu aracı bir patlatayım da ben. Aha kız indir indir.
Roger, engaging chopper.
Şunu da.
Roger, engaging chopper.
Bak bak bir tane gidiyor bak.
Negative, that is an invalid target, over. Badger one to Hunter two, area suppressed. Stand clear, we're rolling.
İntihar. Allah sen ne yapıyorsun kız burada? Bizimmiş. Vallahi çavuşum size sıkıyordum.
Hunter two one actual, this is Badger one. Our anti-missile system cannot handle the volume of R P G fire.
Oğlum şunları niye almadan gidiyoruz?
We need your team to thin them out. How copy, over. Roger, attacking your target.
Şu helikoptere bir saldır.
Nice work, Hunter two one. Thanks for the assist. Negative, that target's out of range.
Ne demek menzil dışı, saldır şu helikoptere.
Engaging chopper.
Ay kız. Onbaşı çık önümden.
Roger, we have a lock. Engaging target.
Şurada taret var ya. Ya. Tamam güzel bozduk. Oha.
Badger one to Hunter two, target area suppressed.
Kişi vardı orada. Nereye gitti o? Aa şuradalar.
Confirmed. Engaging infantry at checkpoint.
Nefes aldırma sık. Hey maşallah.
Badger one to Hunter two, target destroyed.
Benim buradaki mermi şeyi mi? Aynen benim mermim bitiyor.
Confirmed. Engaging infantry at checkpoint.
Oyundaki aksiyon çok iyi ya. Bu Call of Duty'lerin her birindeki aksiyon.
Badger one to Hunter two, target area suppressed.
Gerçekten inanılmaz. Ya ben bir ara bütün istihbaratları toplamıştım da şu an yerlerini bilmiyorum.
Hunter two one actual. Overlord, give me a sit rep, over.
Önüme çıkanı alacağım o yüzden.
We just passed the enemy blockade at Checkpoint Lima. Now proceeding into Arcadia. Over.
Roger that.
Valla bu bölümden sonra bir bölüm daha oynayabiliriz belki.
I have new orders for you. This comes down from the top.
Oo.
Over.
Bunlar bizim mi?
Your team is to divert to four six seven seven Brookmere Road after you have eliminated the triple A.
Gelene kadar geçti gitti şey.
Solid copy, Overlord. Divert to four six seven seven Brookmere Road once the guns are destroyed.
Yalnız burası çok açıklık ya. Açık hedef olacağız.
Check back with me when you've completed your main objective. Overlord out.
Ben dedim işte. Ben dedim.
Negative. That's an invalid target.
Nasıl geçersiz hedef ya?
Over.
Oğlum saldırsana şunlara.
Uh, negative. That target is out of range. Over.
Oo, araçsız mı ilerleyeceğiz? Hadi bakalım. Ay. Şu sağ tarafı biri alabilir mi? Aa, ay çok şükür gelebildin ya.
Solid copy. Engaging target.
Ay bizim herifi indirdim. Bakayım sizin ikinizin mermisi aynı mı? Yok, farklı. Biri sıkar, biri M dört çünkü.
Badger one to Hunter two. Target area suppressed.
Ay ay. Lan. Şurada mı? Oğlum biri sıkıyor bana ama kimi sık... Sen mi sıkıyorsun? Yemin ediyorum eşek tepmişe döndüm ya. Ben gidiyorum arkadaş.
Everyone move up! Squad, use your laser designators. Paint target for the striker.
Merhaba canım. Ben bu M dördü daha çok sevdim. Wow. Ay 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 ay. Vallahi ben arada Allah. <laughs> Düşmandan çok bizimkileri şey yapıyorum.
Roger. Attacking vehicle.
Vallahi oradan sıkıyormuş. Ay ay ay. Lan.
Badger one to Hunter two.
Öldüm.
Area suppressed.
Bu bölümde ilk defa öldük.
Everyone move up!
Tamam dur, seni öldürmeyeceğim. Sen bizdensin.
Roger, attacking vehicle.
Ay. Kendimi de flashladım.
Badger one to Hunter two, target destroyed.
Evet. Nerede bizimkiler, nerede Allah aşkına? Bir gelemediler. Tamam sizinle ilerleyeceğim. Yürüyün ya. Ay. Pardon. Şu aracı bir patlatın. Ya şunları göz açtırmasana.
Roger, we have a lock. Engaging house.
İyi ki bir göz açtırma dedik ya. İnsanlara yıkım senaryosu yazdıranlar uygulama sırasında yok olurlar diyordu şeyde. Biraz da bununla ilerleyeceğim. Sen şuradan çıkan hedefleri al.
Roger, attacking vehicle. Badger one to Hunter two, target destroyed.
Bak burada bir kişi var, onu biliyoruz. Seni unutmuşum. Şurada bir kişi var. Evet, devam edelim. Aha. Ay çok şükür ya. Neredesiniz siz? Allah. <gasps> Vallahi headshot'ı da yedirdim herife, biliyor musun? Yukarısı temizdir diye düşünüyorum. <laughs> Abi ciddi misin sen? Allah kahretmesin inşallah. Evet, tekrardan geldim. Şöyle bir devam edelim. Ee, S C ile niye olmuyor? S C basmıyormuşum. Pardon. Şimdiki.
Dışarıdakileri temizlesem. Bunlar nereden giriyorlar içeri? O da var. Everyone move up diyorsun da benim dışında kimse ilerlemiyor. Ne Ramirez'i be? Durun. İnat değil mi? Alttan gireceğim.
All Hunter units, this is Badger one, laser target, over.
Ay ay ay. Nasıl ölmedin ya? Bizdenmiş. Ay dur. Birileri bir yerde sıkıyor ama aşağıda mı sıkıyor anlamadım. Bir daha ölemem. Ben gidiyorum ya. Galiba buradan.
Ramirez! Use your laser designated to coordinate artillery on those vehicles.
Kullanayım.
Fire mission received. Artillery inbound.
Aha. Oo, şurayı da kullanacağım. Durun.
Coordinates confirmed. Firing.
Çok yaklaşmayayım da bana sekmesin. Vay vay vay, bir avuç askerin yaptığı şeylere bakın.
Overlord, Thunder two one actual. Triple A has been neutralized. We're heading to four six seven seven Brookmere Road.
Bu arada üçüncü bölümü bu videoda oynamayacağım ki şey
Interrogative. What exactly are we looking for?
Sergeant Foley, this is General Shepard.
olmasın.
Your objective is to extract a high-value individual from a panic room on the second floor of that house.
iki iki böldüm. Bir karışıklık çıkmasın.
Yes, sir.
He'll be expecting you. Challenge is Ice Pick.
Ice Pick.
Countersign is Phoenix.
Phoenix.
Get him out of there and report back to Overlord.
Okey.
Shepard out.
Generalden emir aldık. Gidelim.
You heard the man. four six seven seven Brookmere Road.
üç istihbaratta iki tane bulmuşuz. Bu eve uçak mı çarpmış? Aha durun. Merhaba canım.
Ice Pick.
<laughs> Bir yemek uğruna gitti, görüyor musunuz?
Ice Pick. Something's not right here. Check the panic room. Move.
Gidiyorum.
No sign of force.
Ana öldürmüşler herifi.
Ramirez, get that briefcase. What's left of it.
Alayım.
Sarge, check out these tats. Not your average trooper, huh?
Poor. Get a couple of photos for G two and check the bodies for intel.
Bakayım.
Hua.
Shepherd's not gonna like this.
Hmm.
Overlord, the H V I is dead.
Evet. Durun durun. Burayı yok. Yok burası, videoyu kesemedim orada. Ee, evet arkadaşlar, benden şimdi bu kadar olsun. Bir aksaklık oldu, az kalsın orayı da görecektik. Ben videonun ne zaman bittiğini unutmuşum da biraz. Oyunu uzun zaman oldu oynamayalı. Ee, videonun diyorum, bölümün. Neyse benden şimdi bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Video beğenseniz beğenmeyi, video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.